Teşekkürler.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Şuna bir göz atar mısın?
Biraz yavaşlar mısın? Lütfen yavaşla biraz. Daha çizimlerin hepsini görmedim.
Hepsi burada ama unutma, bunlar yalnızca birer tasarı.
Tamam, bunu unutmuyorum.
Çok şok. Ben sanki ölmüş ve geri dönmüş gibiyim ve inan bunu çok içten hissediyorum.
Senin anlattığın gibi ölüm deneyimlerine çok sık rastlanıyor. Fakat bu gerçekten, gerçekten olağan dışı canım. Ama bu mantıklı bir şekilde de açıklanabilir. Buna ölüm karşısındaki gerilim diyebiliriz.
Evet, tekne gezintisine biletler var. Biletler var. Buyurun.
Neden bir şey söylemedin?
Ben bunu onlarla konuşamam. Onlar şu çekmeyi tutmayı anlayamazlar biliyorum. Ama sen benim neler çektiğimi biliyorsun. Kaçıyorum.
Neden kaçıyorsun?
Onlardan. Neden söz ettiğimi biliyorsun.
Beni rahat bırak.
Benim peşimde.